Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Şu an Brawl Stars oynuyoruz. Siz yokken ben geliştim. Bak. Şuraya bak. Tıkladığım yer bak. Bak. Bak şimdi. Bak. Bak. Nerede bu? Bak. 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 Şu bak oğlum çizgisini görüyor musun? O işte. Bir kupa. Bugün Nita'ya özel şey yapacağım. Maçlar. Seviye. Seviye 5 mi? Seviye 5. Oley. Yüksel 290 mı? 200. Şimdi çünkü neden Nita oynuyorum? Ay Nita ile oynuyorum. Nita oynuyorum da. Nita ile oynuyorum bilmiyorsunuz. Maske takıyorum. Maske derken böyle şapka takıyorum. Nita'nın aynı benzeri böyle kedi şapkası. O zaman başlayalım. Falan hadi. Oha, Tiki kafasına gol atsaymış. <laughs> Bak bu gol oluyormuş bari. Leon da orada. Resimde Leon var bu arada. Keskin gözleriniz varsa görün. Ya da keskin gözleriniz yoksa da görürsünüz. Hadi be. Şuraya attım. Hadi tutmadı. Aa, tuttu la. Ana. Öldü ama. Ölünce tutmuyor işte. Hadi be, ultim de olsun. Ben bu Nita karakterini çok seviyorum. Siz yokken Nita ile 1000 kupa yaptım. Ayıcık ölür lan. Şşş. Aha, aha. Dur. Sen oraya git. Orada mı? Bak Pam var. Pam var. Anladım, ya da Rico. Destansı ya da Süper Ender. Bak dedim. O ne ses? Şimdi niye bağırdım ben? Hücum diye bağırsaydım daha iyiydi.
Oha, bir maç 3 dakika sürmüş arkadaşlar. Çok iyi. Ananın babanın 5 kaldı. 5 kaldı lan. O zaman ne yapıyoruz? Lan. Şuradan çık. Lan. Birazdan göstereceğim, dur. Birazdan göstereceğim onu. Birazdan hemen göstereyim bari. Hazır maç yok. Arkadaşlar. Şu an bir maç yapacaktım ha. Bir maç yapayım dedim. 3 maç geldi aklıma. 3, 6, 9, 9. Lan YouTube'u bulamıyorum. YouTube. Tabii ki de burada. Lan. Videos, videos, videos. Nerede? Videolarım nerede benim lan? Ha orada. Ananı babanım. Çizgi filmlerin çıksınlar. Ananı baba. Şu an kanalımız. Bak iki görüntüleme bir hafta önce. Ve yani bu kadar noobluk olamaz. Bir hafta. Daha bir hafta önce geçmiş ya. Lig. Bu oluşturan hani bak abonelikler Uras Tekçe. Ben Uras Tekçe bilmeye hayran. Arkadaşlar bakın son şeyim. O yüzden bak son şeyim derken son videom değil bak. Son maçım. Çünkü uzun çekemiyorum. Uzun çekemiyorum. Çekemiyorum. Bakamıyorum. Çekemiyorum lan. Çekemiyorum. Çekemiyorum işte. Çekemiyorum. Az videolar çekiyorum ama. Çok video çeksem zaten. Bu arada az önce küfür ettim.
Gözünü seveyim, gelme. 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 Sıçacağım ağzına, gelme. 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 Kazanmam gerekiyor ama. Kazanırsam çok iyi mutlu olurum. Gördüm ben. Şarjıma bakalım, hala 5'tir. Daha dökmüş. Aman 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 aman. Bu ne şimdi? Kapatıyorum videoyu. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Ay. Ay.